Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hadi bugün de bu lifi beraber örmeyi deneyelim. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalı bir video olur. Ee, bize bu lif için gerekli olan malzemeler istediğiniz renk yün ve bir yün tığı. Ben numarasını verdim ama istediğiniz ince uçlu herhangi bir yün tığı kullanabilirsiniz. Ee, örgümüze önce beş zincir çekerek başlıyoruz. Sonra bunu kapatıp bir daire oluşturuyoruz. üç zincir çekip yukarı çıkıp ipimizi doladıktan sonra üçlü trabzan yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Bu şekilde çıkınca üçlü trabzan olmuş oluyor. Bu şekilde bu dairemizin içini dolduruyoruz. El sıkılığınıza göre sayı fazla ya da az olabilir. Ama benimle beraber aynı şekilde örmek isteyenler için ben de on altı trabzan oluşturdum. Gene de el sıkılığınıza göre dairenizi kasmayacak şekilde e, içerisini doldurun. Bu şekilde ben e, direkt ilmek almadan oradan aldığım ilmeği zincirimin içinden geçirerek kapatıyorum. Kapattıktan sonra şimdi bu ikinci sırada püskül yapmaya başlıyorum. Bir zincir çektikten sonra iki püskülümü yaptım ve üzerine üç zincir çekip diğer trabzanlara başlıyorum. Her trabzanın dibine püskül yapacağım ve altta kalan her trabzana da çift trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi bir zincir çekip parmağımı ipin üzerine koyuyorum ve üstten aldığım ilmekle trabzanımı tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde püskülüm oluşmuş oldu. Şimdi ipimi tığıma doladım. Ee, öndeki trabzana yine buraya iki tane yapılacak. İlk bir zincirini çektim trabzanımın en alttaki. Sonra parmağımı ipin üzerine koyduktan sonra üstünden aldığım ilmekle trabzanımı tamamladım. Bu şekilde püsküllerimiz devam edecek. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Parmağım üzerine koyup trabzanımı tamamlıyorum. Arkadaşlar bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız. Ee, dediğim gibi her trabzanın başına çift trabzan yaparak püskülleri de unutmadan ilerleyelim. Şimdi renk değiştiriyorum. Ee, burayı kesmeden gösterdim nasıl renk değiştirdiğimi. Ben düğüm kullanmadan yaptığım için belki görmek isteyenler olur diye. E, tabii bu ilk aşamada biraz beni uğraştırdı ama aslında bu kadar zor olmuyor arkadaşlar. Video çekerken zorlandım birazcık. Şimdi ipimi değiştirdikten sonra iki zincir ya da üç zincir e, trabzanınızın boyuna göre ayarlayın. Çekiyoruz. Ve hemen trabzanları yapmaya başlıyoruz. Bu sırada Bir tek bir çift şeklinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yani altta kalan trabzanlardan birine tek batacağız. Öndekine iki batacağız şeklinde. E, ve e, burada püskül yapmayacağız. Bu ikinci rengimizin ilk sırası. Her renk iki sıra şeklinde ilerleyecek. İlk sıraya, her rengin ilk sırasına e, düz gideceğiz. Püskül koymayacağız. İkinci sırasını da püskül koyacağız. E, ve trabzanları nasıl genişleteceğimizi, dairenin formunu nasıl vereceğimizi de e, size sayıları söyleyerek e, göstereceğim. E, aynı zamanda yazdım. E, söylemediğim bir yer olursa, atladığım bir yer olursa oradan takip edebilirsiniz diye açıklamalar kısmına da bırakacağım. Buradan sonra videoyu izlemek istemeyen, ben bunu yaparım diyenler için e, açıklamalar kısmına da sayıları bırakacağım arkadaşlar. Evet, bir tek bir çift şeklinde bu sıramı tamamlayacağım. Bu şekilde sıramı tamamladım. Benim şu en sonda biraz kasar gibi olduğu için bir tek bir çift yapıyorduk. Orada iki tane çift yan yana koydum. Yani önemli olan dairenizin düzgün görünmesi. Kasmaması için arada sayılarda oynayabilirsiniz. Bakın şimdi ikinci sıraya püskül yapıyorum. Bir zincir çektikten sonra parmağımı koydum püskülü. Ve isterseniz zinciri koymadan da koyabilirsiniz. Bu ilk sırada trabzan olmayıp zincir çektiğimiz için fark etmiyor. Şimdi ikinciyi de trabzanı yaparken koyuyoruz püskülü. Bakın ilk trabzanın en alttaki ilk ilmeğini aldım. Sonra parmağımı ipin üzerine yerleştirdim. Etrafından doladığım ipi alarak trabzanımı tamamladım. Bu şekilde her trabzanı püskül yapacağız. Evet. İlk zinciri aldım. Parmağımın etrafından doladığım iple trabzanımı tamamladım. Bu şekilde de bu sıramızı tamamlayacağız. Bundan sonraki kısımlarda püskülü nasıl yaptığımı göstermeyeceğim. Sadece sayıları vereceğim arkadaşlar. Bu lif gerçekten çok güzel, çok e, kullanışlı ve çok iyi köpüren bir lif. E, mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi tekrar renk değiştirdim. E, bu sefer üç tek bir çift şeklinde çalışacağız. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Ama kasılma olursa aralarda fazla çift yapabilirsiniz. E, ikinci sırada hem püskül koyuyoruz hem de dört tek bir çift şeklinde çalışıyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Sonra tekrar beyaz ipime geçtim. beş tek, beş tek bir çift şeklinde ilerleyeceğiz. Bakın böyle sanki e, bol kalmış gibi oldu benim. Ama elimle düzelttiğimde gayet güzel bir formu var. Zaten bu lifi kullanacaksanız da suya değdiğinde formu bozulacağı için çok kafayı takmayın arkadaşlar. E, yedi tek bir çift şeklinde devam edip bu sırayı da tamamladık. Ve şimdi diğer rengi geçiyoruz. Artık sayıları daha fazla arttırmaya başladık. dokuz tek bir çift şeklinde de e, bu üçüncü rengimizle devam ettik. Şimdi ikinci sırasında hem bir püskül koyuyoruz hem de on iki tek bir çift şeklinde çalışıyoruz. Bakın görüntüsü bu şekilde oldu ama korkmuyoruz. Elimizle düzelttiğimizde gayet düzgün bir form alıyor. Önemli olan düzelttiğinizde bu formu alıp almadığı. Şimdi en son beyaz e, dairemi yapacağım. on yedi tek bir çift şeklinde çalışıyorum. En son sıraya da yirmi tek bir çift şeklinde çalışıp püskül koyup kapatacağız arkadaşlar. Ve kenar oyasını koyacağız. Bakın en son bu şekilde görünüyor. Ben bu şekilde çalıştım. Bu çiçek modelini çok yakıştırdığı için kenar oyasını da bu şekilde yapacağım. Normalde çok klasik bir model, herkes bilir ama bilmeyenler için gene de göstereceğim. Şimdi daha ipimi koparmadım. Püsküllerim bittikten sonra bir zincir çekip yukarı çıktım. Tığımın etrafına ipimi doladıktan sonra üç veya dört trabzan ileri, elinizin sıkılığına göre arkadaşlar. Gene bir batarak üçlü trabzan yapıyoruz. üç veya dört trabzan ileriye. Ben üç battım. İkinci çiçekte ise dört olarak devam ettim. Yani bu trabzanınızın boyuyla alakalı. Yaptıktan sonra üç zincir çekip bu aradaki boşluğa batarak trabzanımın başına bir tane tomurcuk yapıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Aynı trabzanı battığım aynı yuvaya tekrar trabzan yapıyorum. Bu yuvaya toplam beş tane trabzan koyacağız. Trabzanımı tamamladıktan sonra tekrar üç zincir çekeceğim ve aradaki boşluğa batarak tomurcuğumu tamamlayacağım. Evet, bu şekilde araya batarak tomurcuğumu tamamlıyorum. Tekrar bir zincir çekip aynı yuvaya üçüncü trabzanımı yapacağım. Tekrar üç zincir çekip aradaki boşluğa batarak tomurcuğumu kapatacağım.
Her e, tomurcuklu trabzanın arasında bir zincir var arkadaşlar. Tekrar bir zincir çektim. Dördüncüyü yapıyorum. Ve son beşi de yapıp çiçeğimi bitireceğim. Tekrar bir zincir çektim. Aynı yuvaya beşinci trabzanımı yapıyorum. Ve başına üç zincirle tomurcuğunu tamamlıyorum. Bir zincir çekip üç dört trabzan ileriye batarak çiçeğimi tamamlıyorum. üç veya dört. Burada ben üç yaptım ama ikinci çiçekte dediğim gibi başlangıç ve sonunu dört trabzan olarak kapattım. Bu şekilde çiçeğim biraz kasar gibi olduğu için ikinci çiçekte dört ileriye attım. Bu şekilde bütün örgümü tamamladım arkadaşlar. Şimdi buraya en sona bir e, askı için yuva yapacağım. Ben bu e, askılık kısmını çiçeğin arasına koymak istediğim için önce trabzanımı yaptım. Tomurcuğumu tamamladım. İkinci trabzanımı yapıyorum. Onun da başına tomurcuk koyuyorum. Ve şimdi otuz zincir çekeceğim ve askı yerini oluşturacağım. Ama siz isterseniz çiçekleri tamamlayıp arada kalan küçük boşluğa direkt askılık yapabilirsiniz. Bu şekilde ben araya koymayı tercih ettim. Bakın otuz zincirimi çektim. Şimdi tekrar tığımın başına ipimi dolayacağım. Ve aynı yuvaya tekrar bir trabzan yapacağım. Üçlü trabzan, ikili trabzan sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Ben üçlü daha çabuk büyüdüğü için üçlü trabzanı tercih ederek ilerliyorum. Evet. üç zincir çektikten sonra bu üçün arasında kalan deliğe batarak tomurcuğumu tamamlıyorum.
Tekrar bir zincir çekiyorum ve aynı yuvaya batarak son trabzanımı yapıyorum. üç zincir çektim. Bu trabzanın tomurcuğunu da tamamlıyorum. Bir zincir çekip diğer çiçeğin dibine batıyorum. Ve böylece örgümü bitiriyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir model. Yapıp hediye edebilirsiniz. Kendiniz kullanabilirsiniz. Çocuklarınıza çeyiz yapabilirsiniz. Bebeklere hediye götürebilirsiniz. E, boyunu isterseniz daha büyük ayarlayabilirsiniz. Kare, dikdörtgen şeklinde de yapabilirsiniz. Rengarenk istediğiniz çeşitlilikle oluşturabilirsiniz. Bakın benim yaptığım bu boy yaklaşık yirmi dört santim oldu. Çok güzel, çok şık bir model oldu. Çeyizlere bile konabilecek bir model. Umarım beğenirsiniz. Bu şekilde bırakmayıp ortasından güzelce dışarı doğru düzeltirseniz bu şekilde çiçek şeklini alacaktır. Umarım yapar ve kullanırsınız. Şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.